Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu SellerRunning'teki VTR sorunu olacak. Bildiğiniz üzere uzun süredir SellerRunning'te bir VTR sorunu var ama bu konuyla ilgili video çekememiştim. Bir fırsat buldum ve bir video çektim. Video normalden çok daha uzun oldu. Bu yüzden videoyu iki parçaya böldüm. Birazdan video böyle bir kesilmiş, atlanmış gibi olacak. Bunun nedeni o. Çünkü o videoyu ikiye böldüm. Bu sayede siz de sıkılmadan izleyebileceğinizi düşünüyorum. Diğer türlü çok uzun bu videoydu. Diğer bölümü de birkaç gün sonra yayınlayacağım. İsterseniz şimdi lafı çok uzatmadan asıl videoya geçelim. İyi seyirler. Şu an Telegram grubunu açtım. SellerRunning Chat diye bir SellerRunning'in Telegram grubu var. İsteyen katılabilir, sorunlarını yazabilir, sorularını sorabilir. Burada SellerRunning'in kendi kurduğu bir grup. Yani adminler var. Onlar destek ekibi size yardımcı olacaktır. Şimdi burada sorun 22 Nisan tarihinde başlıyor ve SellerRunning kişi bazlı olduğunu düşünüyor sorunun, ama sorun giderek büyüyor. Şimdi 22 Nisan'da başlayan bir sorun olduğunu düşünürsek şu anda 15 gün olmuş ve çözülememiş bir durum var. Buradaki bu durumun çözülememesi bence biraz SellerRunning'in de başarısızlığına bağlıyorum ben. Çünkü çok kritik bir problem. Yakın zamanda ben birkaç suspend vakasıyla beraber bu işin alevleneceğini düşünüyorum. Umarım böyle bir şey olmadan çözüm bulunur. Telegram grubundan da bu durum ile ilgili bir mesaj paylaşmıştım daha dün. Telegram grubundaysanız da o mesajı görebilirsiniz. Ben şu anda SellerRunning kullanmanızı önermiyorum. Mesela böyle aşağı doğru inip sohbete baktığımızda sorun büyüyor. Kişiler giderek artıyor sorun yaşayanlar. Böyle biraz mesajlara bakalım. Ben bu grubu takip ediyorum şu anda sorunla ilgili. VTR düzelmedi bir türlü. Mesela bu ayın kaçı, 26'sında düzelmemiş. 4 günde 20 sipariş VTR'a düşmüş. Burada oran yükselmiş. 110 sipariş varmış VTR'a düşen. Bu ay 110 sipariş oldu. 80'e yakını teslim olduğu için düzeltsem de düzelmiyor. 110 sipariş VTR düşmüş kendisinin. Yani burada oranlar VTR %70'e düşmüş. Yani gördüğünüz gibi gitgide artan bir durum var. Hatta size şöyle göstereyim en sonda. Bakın aynı kişi 70'ten 59'a düşmüş. Buradan biraz daha aşağıya gelelim. Manuel düzeltmeme rağmen düzüyor. SellerRunning'in önerdiği çözümler işe yaramıyor burada. 35'e kadar düşmüş. Bu 6 Mayıs, yani dün. SR kullanan kişinin herkes mi? Şu an herkes sorun yaşıyor. Ve dün akşam burada bir mesaj gördüm. Tabii o mesaj şimdi herkes de yeşil olduğu için mesajları ayırtmam biraz zor. Abi mesela bakın, size her zaman bahsettiğim durum ya. Bunu da dün yazmışlardı.
Sami Bey, SellerRunning bir yazılım taşıyıcı firma değil. Farklı erişimleri var. Problem taşıyıcı firma ile Amazon arasında. Bakın size her zaman ne diyorum? Ara depolar işin içinden çıkıyor. Biz taşıyıcı firma değiliz diyorlar. Kurtuluyorlar. Amazon çözecek, o çözecek, bu çözecek. Alternatif bir çözüm üret. Mesela bu seçeneği kapat. Bu kadar insan, ben açıkçası böyle bir şey olsa derim ki Prolatör firmasını kapatıyorum. Yani hesaplarınız etkileniyor. Hesaplarınız suspend olacak. Fiyatlandırmasını kapatıyorum. APC ile devam edin ki APC seçeneği varmış galiba yazılımın içinde. Seçeneği hala açık tutup insanlar bunu kullanıyor ve hesap saatleri gitgide düşüyor. İnsanlar kendileri buna geçsin diyebilirsiniz ama yazılım böyle bir aksiyon almadığı için kişiler de bunun düzeleceğine inanıyor. Ama 15 gündür düzelen bir şey yok. Mesela bakın, finansal durumu kötü etkili. 2,5 aylık paramız içeride duruyor. Ödemelerimiz var. Mesela ben ve arkadaşım case açarak bir sorun olduğunu sizlere iletmiştik. Ama sizlerden bir sorun olmadan dönüş aldık. Burada sizinle çalışıyoruz. Direkt Prolatörle çalışmıyoruz işte. Bu konudaki sorumluluk da size ait. Bizler için ne gibi çözüm? Daha bir sürü arkadaşım da bu durumdan haber verdim. Sorun olduğunu bile doğru düzgün iletmediniz insanlara. Tüm medya kanallarından sorun duyurulmuş. Ama ben Seller Running'in grubunu görmedim, yani böyle bir şey paylaşıldığını, Instagram'ını bilmiyorum. Seller Running'in bu chat dışında kendi ayrı sohbete kapalı da bir Telegram kanalı var. Oradan bir paylaşım yapılmadı diye biliyorum. Bakın 4-5 ay önce işte bir sorun olmuş, bir şeyler anlatılmış ama SellerRunning takmamış. Bildiğiniz gibi benim kanalımda geçen sene çektiğim bir video var. SellerRunning filtre hatası diye sıfır satıcılı ürünleri hatalı gösteriyor. Ben de Seller Running'e mesela bu konuyla ilgili bir mail atmıştım. Hatta o videoda da gösteriyor olmam lazım bunu. Ve SellerRunning bana şöyle dönüş yapmıştı. Bir sorun yok. Siz bu ürünleri envantere yüklediğinizde ürünler güncellenecek. Ama Seller Running'in filtre hatasında şöyle de bir durum vardı. Sıfır satıcı gösterdiği ürünü markanın kendisi satıyordu. Listeye girdiğiniz an ihlal alıyordunuz ve hesap sağlığınızın puanı düşüyordu. Yani bunu anlatmama rağmen sorun yok, bu şekilde çalışıyor demişlerdi. Hataları insanlar ona belirtse dahi düzeltmiyor. Yani bir tepki vermiyorlar. En sonunda mesela insanlar herhalde çok öneri yapıyor diye fikrini paylaş diye bir seçenek açtılar. O fikrini paylaş kısmını ben bir aralar çok okuyordum. Yani insanların fikirlerini okumayı seviyordum oradan. Yazılımla ilgili ne düşünüyorlar diye. Seller Running'in fikrini paylaş kısmındaki bir tane bile düşünceyi yazılıma eklediğini gördünüz mü ben bilmiyorum. O seçenek orada 1-1,5 senedir açık. Büyük ihtimal destek ekibine şunu yapın bunu yapın diye yazmasınlar diye oraya açtılar ve okumuyorlar. Yani Seller Running'de böyle bir sorun var. Yani kusursuz olduklarına inanıyorlar ama şu an öyle değiller ve gitgide düşüyor SellerRunning yazılımı. Rakipleri gitgide büyüyor ve makas açılıyor. Şu an 15 gündür çözemedikleri büyük bir sorun var. Kişilere firmayı bırakın diyemiyorlar. Sistemden kaldırıp insanları güvene alamıyorlar.
Buradaki en büyük sorun da şu: bu VTR'lar başınıza dert açacak. Yani yazılımı ısrarla bırakmayın arkadaşlar da var. Bana da mesaj atıyorsunuz. Ya bırakın arkadaşlar, siz yazılıma üye olurken yeminli takipçisi olacağınızı mı beyan ediyorsunuz? Bir senelik ücretini peşin mi ödüyorsunuz? Sizin burada önemli olan şey ödediğiniz paranın karşılığını alabilmek. Siz bir para veriyorsunuz, bir hizmet alacaksınız. Siz hesabınızı kaybettiğinizde neyle para kazanacaksınız? İçerideki parayı size SellerRunning mi verecek? Hayır, vermeyecek. Bu yüzden geçen Telegram grubundan da yazdım. SellerRunning'i şu anda kullanmanızı önermiyorum. Burada önemli olan şey kullandığınız yazılım arayüzü değil arkadaşlar. SellerRunning yazılımı. Diyelim ki yarın SellerRunning yazılımının da sunucuları da çöktü. Erişim yok. Günlerce gelmeyecek. Belki ne zaman geleceğini de bilmiyorsunuz. SellerRunning çözemiyor. Ya da Easy yazılımında da böyle bir seçenek oldu. Yani kişilerle konuşuyorum. SellerRunning kullanıyorum. Arayüzü böyle. Ben buna alıştım. Yarın kullandığınız o bir tane yazılım kullanmayı biliyorsunuz. O yazılımda bir sorun olsa, uzun süreli çözülemese sizin ikinci bir seçeneğiniz olmayacak mı? Gidip sorunlu yazılıma her ay 60 dolar verip kullanmaya devam etmeye mi çalışacaksınız? Yoksa diğer rekabete dahil olabileceğiniz bir yazılıma gitmeyi mi tercih edeceksiniz? Yani sorunlu firmada kalmayacaksınızdır herhalde. Bu yüzden ikinci bir yazılım öğrenmeniz gerek. Üçüncü yazılım öğrenmeniz gerek. Çünkü birden bir iki yazılım, hani bir yazılım gidebilir piyasadan. İki tane aynı anda gitmez de bir yazılım gittiğinde o kullandığınız yazılımsa ikinci bir seçeneğiniz hazır olmalı. Şu an öyle bir davranış sergiliyorsunuz ki yani yazılımı bırakmamak için çabalıyorsunuz ve VTR oranlarınız düşüyor. VTR oranının düşmesi de sizi suspend'e kadar götürür arkadaşlar. Yani burada size şu durumu da anlatayım. Şimdi daha önce de bu durumdan bahsetmiştim. Kötü niyetli kişiler olduğu belli piyasada. Şimdi bu kötü niyetli kişiler geliyor, ne yapıyor? FBM listeler açıyor. Mesela bir çanta satıyor ama bu kişinin elinde çanta yok. Sonra elinde de ne var? Bir tane çalıntı kredi kartı var. Sonra ne yapıyor? Kendi kredi kartıyla kendi liste, daha doğrusu kendi kredi kartıyla, çalıntı kredi kartıyla kendi listelediği ürünü satın alıyor ve sahte track ID'lerle siparişleri onaylıyor. Bu durumda ne oluyor? Zaten siparişi kendi alıyor. Kendine hiç gelmeyen bir siparişi var. Ama müşteri de kendi olduğu için ortaya bir sorun çıkarmıyor. Amazon'dan içeriden parasını alarak parayı temize çıkarıyor. Şimdi burada Amazon'un bunu yakalamasını sağlayan sistem ne? VTR. Aynı track ID'nin birden fazla kez kullanılması, geçersiz track ID kodlarının kullanılması Amazon tetikliyor bu durumda. Yani sizin VTR'ınızın düşmesiyle siz bir sabah şuna uyanabilirsiniz. Böyle de bir mail vardır yani. Şüpheli işlem, dolandırıcılık ve müşteriye yanıltıcı bilgi vermekten hesabınız askıya alınmıştır diye bir mail var. Görmüşsünüzdür. VTR'ın düşmesi sonucu bu maille uyanabilirsiniz bir güne.
İkincisi drop suspend olabilirsiniz. Geçen seneki drop suspend'in Amazon'un yakalamasını sağlayan şey neydi? Kullanılan global track ID'lerdi. Ve bu track ID'ler kabul edilmiyordu VTR'da. Amazon ne yaptı sonra? Herkesi drop suspend etti global gönderim yapanları. Üçüncü durum. FBM gönderimleriniz kapatılabilir. Amazon bakacak, VTR'ın sıfıra kadar düşmüş. Ne diyecek size? Sen diyecek FBM iş modelini yapamıyorsun. Bu kargo işini beceremiyorsun. Sen FBM yapma. Sen sadece FBA yap. Sizi drop yapmanızı engelleyecek bir yaptırım uygulayabilir. Üçüncüsü de VTR incelemesi veya suspend'e maruz kalabilirsiniz. Şu anda sizin arayüzünü bilmiyorum, diğer yazılıma alışamam, bunu yapamam dediğiniz süreçte yarın suspend olduğunuzda profesyonel destekler ne kadar ücretten başlıyor? 600 dolardan başlıyor arkadaşlar. Yani siz gittiğinizde size kapıyı 600 dolardan açacaklar. 30 gün süre isteyecekler sizden açmak için. Hani hızlı da açılabilir ama bazen 30 gün de sürebiliyor. Şimdi bu sürede sizin kredi kartı ödemeleriniz gelmeyecek mi? Amazon size 30 günde ödeme yapmayacak suspend açılana kadar. Siz bankaya ne diyeceksiniz? Benim hesabım suspend olduğu zaman verin mi diyeceksiniz? Diyemeyeceksiniz. SellerRunning'e gidip benim asgari tutarımı öde, ben sonra size veririm mi diyeceksiniz. Yani sizin borcunuzda siz yalnız kalırsınız. Burada da borcu ödeyemediğinizde de asgari tutarı ödemediğiniz için sonra faiz tüm borç üzerinden biner. Yani 100 milyar ortalama 4-5 milyarda faiz biner üstüne. Sonra bu 4-5 milyarda sizin borcunuz olduğu için sonraki asgari ödeme tutarı artar. Onun da tekrar faiz yükselir falan filan. Yani sizi böyle bir kartopu etkisiyle bir borcunuzu katlar. Şu an 15 gündür yazılımda duranlar bile yani ne düşünüyor bilmiyorum. Sorun 15 gündür düzelmemiş. Bir hafta önce yazılım değiştirseydiniz bir haftada gelen 10 siparişiniz varsa 10 tanesine düzgün track ID girebilecektiniz. Girdiğiniz track ID'lerle VTR'unuz düşmeye devam etmeyecekti. Stabil bir seviyede kalacaktı. 30 gün önceki siparişlerde eksilmeye başladığında girdiğiniz gerçek track ID'ler, yani sorunsuz track ID'lerden kaynaklı olarak VTR'ınız yükselmeye başlayacaktı. Ama siz o kadar ısrarcı davranıyorsunuz ki SellerRunning'de kalmakta. Yani bazı arkadaşlarla konuşuyorum, yani gerçekten ya hani derler ya böyle futbol takımı tutar gibi tutuyorsunuz yani hani yazılımlar. Tamam seviyorsunuz anlıyorum ama ikinci bir seçeneğiniz olmalı. Alternatifiniz olması lazım. Her zaman tek bir seçeneğiniz olmamalı. Çünkü her zaman bir sorun çıkabilir. Yani burada önemli olan sizin yazılımın arayüzünü bilmeniz değil. Siz yazılımın arayüzünü iyi biliyorsunuz ama yarın hesabınız suspend olduğunda yazılımın arayüzünü bilmeniz size bir katkı sağlamayacak. Sizin içeride kalan paranız olacak. Siz tüm sermayeyi oraya yatırdığınızda suspend açan firmalar parayı peşin isteyebilecek. Kredi kartınızdan çekmeye çalıştığınızda ne oluyordu ya? Peşin ödemezseniz bazen ödemeleri taksitli yaparsanız 660 dolar alıyorlar, 700 dolar alıyorlar sizden. Böyle ücretler çıkacak karşınıza. Siz şu an bir ilginç bir bağlılık gösteriyorsunuz. Dediğim gibi çok geç olmadan şu an yazılımı değiştirin.
Bana kalsa şu an 15 gün olmuş. Bu sorun bir hafta içinde düzelmediğinde ya taşıyıcıyı değiştirirdim ya yazılımı değiştirirdim. Bunu kesinlikle söylüyorum. Şu anda SellerRunning kullanmanızı önermediğim bir yazılım. Hesap sağlığınızı çok kötü etkiliyor ki aşağıda da insanların hala sorunları devam ediyor. Bakın 2 ya da 3 kez mail aldım Amazon'dan VTR ile ilgili hesabın kapanabileceği ile ilgili. Yani arkadaş Amazon dediğim gibi bir yerden sonra size güvenini kaybediyor. Sizin bunu düzeltmeniz de zor. İkincisi, bakın bunu anlatmayı da unuttum. VTR sizin buy box'larınızı da etkiler. Şimdi burada şöyle bir durum var. Hesap sağlığına gittiğinizde sağ altta VTR'ın hesap sağlığı metriği vardır. Onu tıkladığınızda açılan ekranda orta sütunda gönderdiğiniz siparişlerin ürün kategorileri yer alıyor. Bu ürün kategorilerine baktığınızda mesela şey yazar. Ev ve mutfak 6 sipariş, yanında işte mesela 0/6 yazar. Bu ne demek oluyor? 6 sipariş göndermiş, 0 başarılı track ID. Aşağıda yazar ki elektronik 10'da 0. İşte sallıyorum, başka ne satmış olabilirsiniz? Aksesuar, kolye, takı. Kaç sipariş? 5 sipariş. 5'te 0. Amazon burada ne yapacak? Bu sefer size kategori bazlı zaten kısıtlamalar uygulamaya başlayacak. Amazon diyecek ki ev ve mutfak ürünlerindeki ürün gönderme başarısı 0. O zaman ev ve mutfak kategorisindeki ürünlerini alalım bundan. Hatta çok sattığınız ürünleri birden satamamaya başlayacaksınız. Neden? Amazon çünkü başka satıcılar şans verecek. Sizin başarılı bir satıcı olduğunuza inanmayacak. Elektronik kategorisindeki buy box'larınız azalmaya başlayacak. Sonra hiç satış yapmayan kategorilerdeki buy box'larınız elinizde kalacak. Diyeceksiniz ki 10.000 ürünüm var. İşte buy box'ım düştü, 2000 buy box'ım var, satış gelmiyor. Neden? Çünkü işe yaramayan buy box'ları sizde bırakacak Amazon. Onun da nedeni o ürünlerde hiç sipariş almamış olmanız ve VTR'deki o oranın etkilenmemiş olması. Yani böyle de bir durum var. Buy box'ınız da kısıtlanabilir sizin. Burada sipariş sayınız düşecek. Sipariş sayınız düştüğü için de son 30 günlük VTR'ınız yine yükselişe geçecek. Düşüşe geçecek pardon. Düşüşe geçtiğinde bu sefer siz suspend'e yaklaşacaksınız. Şu an dediğim gibi yapabileceğiniz en doğru hareket, yazılım aboneliğinizin bitmesine yakın bir süre varsa yenilememek. Çok varsa yeni yenilediyseniz dondurun yazılımı. Başka yazılıma geçin. En azından VTR problemini stabil bir hale getirin. %35 mi? Sizin her girdiğiniz track ID'de zaten o oran düşmeyecek. Yükselmeye başlayacak. 30 günlük periyotta geri geri gittiği için Amazon her bir gün atladığında o bir sorunlu gün gidecek ve sizin girdiğiniz doğru track ID'ler sayesinde VTR yükselip sizi suspend'den uzaklaştıracak. Şu anda bağlılık göstermenin, körü körüne bağlı olmanın hiçbir faydası yok. SellerRunning dediğim gibi 15 gündür bu sorunu çözemedi. Kendilerinin ara depo olduğunu iddia ediyorlar. Tabii ki kendileri ara depodur. Buna bir şey diyemeyiz ama piyasada da tek yazılım olmadıklarını onlara hatırlatmak lazım. Çünkü rakipleri tamamen hiç sorunsuz şekilde çalışıyorlar ve iyi hizmet veriyorlar.
Şu an size söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi önemli olan kullandığınız yazılımın arayüzü değil, ne kadar iyi kullandığınız değil. Önemli olan hesap sağlığınız, sizin hesabınız. Hesabınız olmazsa kullanmayı bildiğiniz yazılım sizin için hiçbir şey ifade etmez. Paranız içeride kalır. Uğraştığınızda kalırsınız. Yaşadığınız stresiyle kalırsınız. Yazılıma hiçbir şey olmaz. Şu an yazılım bir sorun yaşıyoruz diye size hiç %50 indirim yapıyor mu mesela? SellerRunning şu an şurada ben hiç görmedim mesela. Ya sorun yaşıyorsunuz. Bu sorun düzelene kadar hani size şöyle bir indirim yapalım demiyorlar. Tam ücret alıyorlar. Çünkü tam hizmet verdiklerini düşünüyorlar ama bu hizmet tam değil. Dediğim gibi yani burada sizlerin kendinizi düşünmeniz lazım. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Birden çok hararetlendim ya nedense. Neyse arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan yorum yaparak, beğeni atarak, bir yerlerde paylaşarak en büyük desteği sağlayabilirsiniz bana. Telegram grubumuz da var. Telegram grubunda olabildiğince aktif olmaya çalışıyorum. Boş zamanlarımda her zaman Telegram'da soruları cevaplıyorum. Telegram grubuna da gelebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.